Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Top yükseklik kazandı. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Çok hızlı bir gol. Ceza sahasına doğru. Skor bir bir. Güzel çıkardı. Üstten gol peşinde. Topun kontrolü tamamen onda. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Güzel bir kafa vuruşu. Golü üstten arıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Gol!
Direkt geçit vermiyor. Allah'ım gol! Çekişme had safhada. Top neredeyse tribünlere gitti. İyi vurursa gol olur. Çok fazla savunmada kalıyor. Havadan vurdu. Kafayla şut çıkardı. O nasıl bir şut? Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Maçı yarıladık. Ceza sahasına doğru. Maç dört üç. Kafayla topu uzaklaştırdı. İnanılmaz bir gol. Nefis. Her şey henüz bitmedi. Yerden sert vuruş. Maçta yavaş yavaş sonlara yak. Gol! Kaleye baktı ve şut çıkardı. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Güzel şut. Adeta bir asker gibi geçit vermiyor. Şansını kafayla denedi. Top, top direkten döndü. Heyecanlı maçta son saniyeler. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Direkt geçit vermiyor. Gol! Gol! Efsane bir geri dönüş. Farkı kısa zamanda kapattı. Bitti demeden bitmez diyor ve ekstra süre basıyor. Top buz oldu. Tuşların yeri değişti. Ters yön geldi. Bu direğe yürek dayanmaz. Şansını üst taraftan vurdu ve gol! Her iki oyuncu da sahaya kazanmak için çıkıyor. Ve zorlu mücadele başladı. Maç golle başladı. Yerden yuvarladı. Kafa vuruşu geldi. Havadan vurdu. Top direğe çarptı.
İyi kurtardı. Buz kaleyle kalesini gole kapadı. Güzel şut. Kafasıyla vurdu. Rakibini şaşırtan buz top süper gücü geldi. Sürekli doksanı görüyor. Top direği yaladı. Oyuncuların ve top ağlarda. Ceza sahasına doğru. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Maalesef kendi kalesine gol attı. Yerden gol peşinde. Güzel bir kafa vuruşu. Top kafasında. Gol, gol, gol. kırk beş saniyeyi geride bıraktık. Oradan golü var. Maçta çekişme var ve iki oyuncu da vazgeç. Allah'ım gol! Beraberlik için baskı var. Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Kafayla kendi kalesine attı. Bu fark kapanabilir. Maçın sonu inanılmaz bir gol. Nefis. Havadan vurdu. Çift gol. Gol, gol. Süper güçler tükenmeden kimin kazanacağını söylemek zor. Bu maç sürekli bir ve gol! Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak? Ceza sahasına doğru. İşte gol! İşte gol! Golü üstten arıyor. Bu gole şapka çıkar. Maçın bitimine on saniye kaldı. Direğe çarptı. İyi vurursa gol olur. Direkt son saniye golü olabilir. Top ağlarda ve gol. Alta doğru vurdu. Top atışıyla maç başlayacak ve zor bir mücadele olacak. Zamanlaması iyi olan vuracak. İlk gol geldi. Kontrollü oynuyor. Top dondu. Yerden gol arıyor. Direkt. Oradan golü var. Top kalenin oldukça uzağına gitti ve tekrar deneyecek.
Direğe çarptı ve oyuna döndü. Bunu da kurtardı. Durum bir bir. Ceza sahasına doğru. Anlaşılan oyuncular süper güçlerini sonlara saklıyor. Seyirci bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı. Kafayla attı. Gol, gol kafayla. Golü üstten arıyor. Maçı yarıladı. Örümcek ağlarını temizledi. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Bu fark kapanabilir. Kafayla şut çıkardı. Maç oldukça ortada geçiyor. Her an beraberlik gelebilir. Direkt. Havadan vurdu. Gol, gol, top filelerde. Oyuncu buz kesti. Maçta ve gol! Kafasıyla vurdu. Gol geldi, gol geldi. Süper güçler hala var. Şansını kafa... Top buzlandı. Gol, gol, gol. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bir kafa ve gol. Çok kritik saniyeler başladı. İşte gol. İşte gol. Maçta son anlar. Mükemmel bir gol. Ayağının içiyle vurdu. Güzel bir kafa vuruşu. Maç başlıyor. Güzel bir maç olmasını diliyoruz. Hakem düdüğünü çaldı ve maç başladı. Yerden gol peşi. Çok hızlı bir gol. Yine alt tarafa doğru vurdu. Kalede çok bekliyor. Hakem uyarabilir. İyi vurdu. Bu top kullanıldı. Maç kaldığı yerden devam ediyor. Yerden yuvarladı. Savunmaya çekildi. Kafa vuruşu geldi. Skor bir bir.
Maç tekrar başladı. Rakibinin altından gol peşinde. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Kafayla şut çıkardı. Gol, gol, gol. Yerden gol peşinde. Gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Ve son maç üç iki. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. Fileleri havalandırdı. Güzel şut. Mücadele mükemmel bir çekişmeyle devam ediyor. Kafasıyla vurdu. Bu nasıl gol, kendi ağlarına top kayboldu. Görünmez bir gol. Şimdi topu görmeden oynaması gerek. Top direğe çarptı. Acaba bu gole şapka çıkar. Yerden gol arıyor. Meşin yuvarlak direğe takıldı. T V ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor. Kaleye baktı ve şut çıkardı. Hızlı ayak hareketleriyle rakibini şaşırtmaya çalışıyor. Yukarıdan gol peşinde. Son, o nasıl bir şut? Şansını kafa. Nefis bir gol. Son her oyuncu küçük kale, küçük kale ve müthiş bir gol. Maçta son beş saniye. Kafayla topu uzaklaştırdı.